Arkadaşlar, bugün size bir şey göstermek için bu video. Hatırlarsanız bir önceki videomu izleyenler bir sürprizim var diyeceğimi duymuştu. Şimdi bugün size o sürprizi göstereceğim. Alkış. Şimdi biliyorsunuz ki buraya kaydolunca buraya kaydolunca belirli materyallerle bir şeyler alabiliyorsunuz. Peki ya sizce ben ne yaptım? Burayı bitirdim bak. Kanıtlayabilirim. Buradan tut. Burası bitti mi? Bak. Her şeyi aldım. Her şeyi. Nasıl? Hatta envanterimde de var. Ama karakterimde şekil. Evet. Bunu da gördüğünüze göre artık YouTube videosunu kapatabilirim. Yani bu videoyu kapatacağım, Allah Allah ya. Görüşmek üzere.